Merhaba arkadaşım, hoş geldin. FİİLDE çatı konusunu işleyeceğiz bugün beraber. Ee, öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hani konunun e, önem derecesi vesaire şeklinde. ÖSYM son zamanlarda e, çok fazla hani soru sormuyor çatıyla ilgili ama müfredatta var ve e, bilmek zorundasın, bu bir gerçek ve gene FİİLDE çatı konusunu bilmek, evet belki direkt çatıyla ilgili soru gelmeyecek ama cümlenin ögelerinde özellikle etkenlik ve edilgenlik bilgisi cümlenin ögelerinde çok işine yarayacak. Bu nedenle evet çatıdan belki soru gelmeyecek ama çatı bilgisi sana başka soruları çözmende yardımcı olacak. O yüzden yine önemli aslında. Dediğim gibi çok fazla detayda boğmayacağım seni zaten. Sadece ihtiyacın olanını vereceğim. Umarım e, güzel bir e, konu olur senin için de. Şimdi konunun adında FİİLDE çatı. Şimdi dikkat et. Bu bir sözcükte çatı dememiş. Fiille sınırlandırmış. Yani o zaman ben bu çatı özelliğini arayacaksam bir fiilde aramalıyım. Bir kere bu bile aslında konunun adını ve içeriğiyle ilgili bize bilgi veriyor. FİİLDE çatı arayacağım. O zaman hemen buradan bir soru tipi ki soru bankalarında mutlaka karşına gelecek. Hatta bazen sorduğu sorularda ÖSYM'de mesela bir parça verir. Numaralanmış cümlelerde, cümlelerde der ki dördüncü cümle, dördüncü cümlede çatı özelliği aranmaz. Çatı özelliği aranmaz demek ne demek? Bak demin sana şöyle bir bilgi verdim. Dedim ki FİİLDE çatı fiil cümlelerinde aranır. Fiilde aranır adı üstünde. O zaman hangisinde çatı özelliği aranmaz dediğinde ha demek ki isim cümlelerinde çatı özelliği aramayacağım. Bu önemli. Demek ki sana hangisinde çatı özelliği aranmaz diyorsa hemen sen ne yapacaksın? Cümlede yüklemi isim olan ifadeyi bulacaksın. Çünkü yüklemi isim olan cümleler isim cümleleridir ve isim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz arkadaşım. Peki ben çatıyı özne ve nesne ile olan ilişkisine göre gruplandıracağım ve diyeceğim ki FİİLDE çatı bir öznesine göre veya diğer adıyla özne yüklem ilişkisine göre de der. Çünkü özne ile yüklemin hep ilişkisi burada önemli olan. Burada da nesnesine göre, burada da nesne ile yüklem ilişkisi benim için önemli ve ben de videomu ona göre şey yapacağım. Bu videoda öznesine göre fiiller, öznesine göre çatıyı işleyeceğiz beraber. Öznesine göre çatı kendi içinde dörde ayrılıyor. Birincisi etken fiil, ikincisi edilgen fiil. Bak dikkat et, hep fiilden bahsediyorum. Dönüşlü fiil ve işteş fiil. İşte bu dördüyle ilgili bilgi sahibi olabilmem için önce bir kere bir cümlenin yükleminin fiil olması gerekiyor. Bu başlangıçta önemli olan şey. Sorularımı en son çözeceğim. Tamamen konuya hakimiyet olduktan sonra daha iyi olacaktır. Ama bak mesela hangisinde çatı özelliği aranmaz? Kolay. Ne yapacaksın? Yüklemi isim olan cümle zaten çatı özelliği, özelliği aranmayacak olan cümle. Peki başlayalım. Özne yüklem ilişkisine göre fiiller neler? Ya da demin dediğim gibi öznesine göre ikisi de olur. Şimdi Etken fiil başlangıçta aslında bu İngilizce'de de vardır. Etken, edilgen, e, aktif pasif şeklinde. Burada da fiilin cümlede işi yapanın belli olduğu, cümlede işi yapan kim? Özne, ne? Özne. O zaman zaten özne yüklem ilişkisine göre dediğim için burada beni hep ilgilendirecek olan şey özne. Özne ile yüklemin ilişkisi. İşte cümlede işi yapan kişi belli ise, işi yapan belli ise ben buna diyorum ki evet bu öznesine göre etken, gerçek özne. Ve mesela cümleye bakacak olursam arkadaşım tüm gün bana ulaşmaya çalışmış. Şimdi burada dikkat edersen arkadaşım tüm gün bana ulaşmaya çalışmıştı. Önce yüklemimi buldum. Yüklemim çalışmış. Fiil mi? Evet. O zaman bak buna dikkat et. Bazen isim cümlesinde farkında olmadan çatı bulmaya çalışıyorsun. Aklının hep bir köşesinde çatı çözerken önce yüklemin fiil olduğundan emin olmak olsun. Bu önemli. Peki çalışmış fiil, o yüzden yüklem. Peki çalışan kim? Arkadaşım. Ben cümlenin ögelerinde de daha iyi anlatacağım zaten, bunu göreceksin. Ee, çalışan kim diye sorun. Hani kim çalışmış değil de benim hep kalıbım budur. Çalışan kim? Kim? Çalışma eylemini gerçekleştiren kim? Arkadaşım. Arkadaşım burada özne ve öznem var olduğu için burada bu cümle öznesine göre etkendir. Peki hayatının hiçbir döneminde bu zorluğu yaşamamış. Şimdi yüklemime bakıyorum, yaşamamış. Evet, yüklem. Şuna bakıyorum, yaşamayan kim? Kim yaşamamış? O yaşamamış. Ben niye yazmışım? O yaşamamış. Peki gizli özne var. Şimdi öğrenci diyor ki ama hocam diyor bu cümlede özne yok. O yüzden bu diyor öznesine göre etken değil. Hayır, gerçek özne. Benim gerçek özneden kastım orada sana versin ya da vermesin. Gizli ya da burada aleni olarak gördüğün özne gerçek özneye girer. Önemli olan şu: yaşamamış olan kim? O diyebiliyorsam, soruma cevap alabiliyorsam, bu sorunun cevabını cümlede vermek zorunda değil bana. Alabiliyorsam bu benim için yeterli. O yüzden bu cümlede öznesine göre etkendir. Bunu unutma. En son sana bunu şemalaştıracağım. Çok daha iyi anlayacaksın. Bir de edilgenlik var. Burada pasif olma durumu var. Burada da cümledeki o yüklemi işi yapan kişinin belli olmadığı, yani gerçek özne yok. Hiç sözde özne duydun mu bilmiyorum. Cümlenin ögelerini eğer daha önce görmüşsen ya da çatıyı görmüşsen sözde özneyi biliyorsundur. Burada aslında olay şu. Olay hani cümlenin ögelerinde şöyle deriz. Öznesiz cümle çok az vardır arkadaşlar. Yani çok çok zordur ve var mı? Var, evet, ama çoğunlukta özne vardır. Gizli, gerçek ya da sözde bir öznesi vardır cümlenin çoğunlukla. Şimdi cümlede diyor ki nesne, ya diyor bazı fiillerde Özne yok. Ama diyor ben diyor cümlenin öznesiz olmasını da istemiyorum. Hani özne de belli olsun gibi olsun istiyorum diyor. Öznesiz cümleye gö- gönlüm el vermiyor. O yüzden diyor ben nesne olarak öznenin yerini tutarım diyor. Ama diyor öyle onun diyor yerinde de gözüm yok. Yani e, bana diyor özne demek zorunda değilsiniz. Ben sözde özne olurum. Ama ben bir cümlede, etken bir cümlede nesneyken edilgen bir cümlede o nesne özne konumuna geçiyor ve ben diyor öznenin yerini tutarım. Ve bunu yaparken işte bu fiil L ya da N eklerinden birini alıyor arkadaşım. Yani edilgen olabilmesi için bak bunu unutma. Fiilde mutlaka şu L N eklerinden birini görmen gerekiyor. Mantık olarak şöyle düşün. Gitti etken, gidildi edilgen. Yaptı etken, yapıldı edilgen. Sevdi, sevildi. Ee, çizdi, çizildi. Gördü, görüldü. Mantık bu. Dikkat et, gördü ek yok ama görüldü de L eki var. İşte o L eki bana burada edilgenlik sağlıyor. Tabii her gördüğün L N edilgen yapmaz. Onu birazdan göreceksin. Burada önemli olan altını üstünü özellikle çizdiğim, direkt highlighter'la çizdiğim sözde özne mantığı. Yani eylemin kimin tarafından yapıldığı belli olmayacak. Burada gizli olarak da görmeyeceksin. Hemen ne demek istediğimi daha iyi anlatayım örnekle. Diyor ki tüm gün toplantı için çalışıldı. Şimdi bak, elbette birileri çalıştı. Şimdi bazen öğrenci öyle diyor. E hocam diyor çalışıldı zaten diyor, birileri çalışmış. Doğru, birileri çalıştı. Ama şöyle bir durum var. Burada çalışıldı dediğimde benim fiilim dikkat et çalıştı değil. Hani kim çalıştı desem o çalıştı cevabını alırım. Ama çalışıldı diyor burada. O yüzden çalışılan ne diye sormam lazım. Ve burada bakıyorum tüm gün toplantı için çalışıldığında ha demek ki diyeceğim ki burada çalışan birileri var ama kim olduğu cümlede belli olmadığı için işte buradaki çalışıldı ifadesi öznesine göre edilgendir. Ve burada L ekini gördün mü, altını çizdiğim? Ben de hatta bunu şey yapayım, pardon. Şöyle göstereyim. Buradaki ıl eki, L eki görmüşsündür. İşte bu edilgenlik sağlıyor. Limonata için limonlar güzelce yıkanmalı. Tamam, bunu biri yıkayacak belli ki ama yıkamaktan yıkanmaktan bahsediyorum. O yüzden buradaki N ekinden dolayı da burada ne diyeceğim ben? Edilgen fiil var. Burada öğrenci şunu karıştırabiliyor. Hani e, birazdan göstereceğim, dönüşlüde de L N eki var. Bunu bulabilmen için şu hap bilgi gerçekten çok çok önemli arkadaşım. Edilgen fiilleri bulmak için bu pratik yoldur. Yüklemden önce birileri tarafından ifadesini getir. Eğer gerçekten anlamlı oluyorsa edilgendir. Yani zaten birileri tarafından yapıldığı belli ama cümlede vermemiş. Mesela Ee, birileri tarafından çalışıldı. Birileri tarafından yıkanmalı. Oluyor mu? Oluyor. O zaman ben buna edilgen diyeceğim. Hemen bir örnekle göstermek istiyorum. Bak. Sınıfı süsledi dedim. Tamam mı? Ve sınıf süslendi. Şimdi ikisi arasındaki farka hemen dikkat çekeceğim. Şimdi sınıfı süsledi dediğimde yüklemi buldum. Süsledi, öyle değil mi? Peki fiil mi? Evet. Süsleyen kim? O. Gizli de olsa bir öznem var. İşin kimin tarafından yapıldığı belliyse o zaman bu cümleye ben öznesine göre ne diyeceğim? Etken diyeceğim. Peki sınıf süslendi dediğimde şimdi sınıf kendi kendine süslenemez. Belli, birileri var yapan. Ama dikkat et. Benim fiilim süslemek değil, süslenmek. Burada ne ekini almış. O zaman ben sorumu ona göre soracağım. Evet, süslendi yüklem. Şimdi diyeceğim ki süslenen ne? Dikkat edersen etken bir cümlede sınıf öz, e, nesneyken, değil mi? Burada neyi süsledi? Sınıfı, nesne burada. Burada etken bir fiil, etken bir cümlede sınıf nesneyken hemen bak süsledi, süslendi oldu. Yani fiil edilgenleşince hemen buradaki sınıfta süslenenle sınıf özne oldu. Ama işte ben bu özneye ne diyeceğim? Sözde özne diyeceğim. Ha, cümlenin ögelerinde mesela böyle bir şey çıktığında sana sözde özne diye özellikle seçenekte koymaz. Bunu özne kabul edeceksin. Ama benim çatıda bilmem gereken şey şu. Kimin tarafından yapıldığı belli değil. Hatta sağlamasını yap. Sınıf birileri tarafından süslendi. Oluyor mu? Oluyor. O zaman birileri tarafından ifadesi olduğu için ben buna ne diyeceğim arkadaşım? Edilgen. Mantık bu kadar. Eğer karıştırırsan hep bunu yap. Birileri tarafından süslendi. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bu edilgendir. Bitti. Etkenlik ve edilgenlikte tamamen hani özne yüklem ilişkisi diyorum ya, mantık bu. Özne varsa işi yapan belliyse etken, ama işi yapan belli değilse o zaman edilgen fiil diyorum. Peki devam edelim. Bir de dönüşlü fiilim var benim. Burada da adından da anlaşılacağı üzere aslında cümlede işi yapan da işten etkilenen de aynı şey, aynı kişi, aynı varlık. Yani hem ben işi yapıyorum hem yaptığım iş bana geri dönüyor. Ondan ben etkileniyorum. Adı o yüzden dönüşlü burada. Ve burada da dönüşlü yapabilmem için ne tesadüftür ki L N eki var arkadaşım. L N eki. E peki o zaman ben nasıl ayırt edeceğim iş e, dönüşlüyle edilgeni? Bak burada cümlede işi yapan belli. Ama edilgende işi yapan belli değil. Yani aslında demem o ki Burada özne var ama burada da e, o zaman etkende de özne var. Peki bunların arasındaki fark ne? O zaman etkenle dönüşlünün arasındaki fark da ekler oluyor. Ve anlamına baktığında yapılan işten etkilenen biri var ya da bir şey var. Mesela etkene bakalım. Sınıfı süsledi dediğimde evet süsleyen o ama süslenen o değil. Bak, İşi yapanla etkilenen aynı kişi değil. Burada etkilenen nesne sınıftır. O yüzden buna ben dönüşlü diyemem. Ama şu cümleye gel bak. Projesini istediği gibi sunabildiği için çok sevindi. Şimdi sevinmek yüklem. Güzel. Kim sevindi? O sevindi. Bir kere gerçek öznem var diye ben buna bir kere artık edilgen diyemem. İstediği kadar L N eki alsın. İşi yapan belliyse bu artık edilgen değil. Peki N ekini gördün mü? Evet, burada çok güzel görünüyor. Bu da tamam. Ama burada şimdi sevinen o, yani o sevindi, eylemi gerçekleştiren o ama sonunda sevinçli olan, sevinmiş olan kişi kim? Yine o. Yaptığı iş kendisine geri döndüğü için ben buna ne diyeceğim? Dönüşlü fiil diyeceğim arkadaşlar. Mesela uykusuzluğu yüzünden tüm uykusuzluğu yüzünden tüm gün gerildi. Şimdi germek, gerilmek fiil, evet yüklem. Kim gerildi? O gerildi. Yine bir öznem var. Öznem varsa artık edilgen olma şansını kaybetti. E peki gerildi derken etken olabilir mi? Şimdi gerildim ama sonunda hani ben yap mesela o yaptı gerilme eylemini ama sonunda gergin olan, gerilmiş olan kim? Yine o. Yaptığı iş ona geri döndüğü için buna ben ne diyeceğim? Dönüşlü fiil. Buna lütfen dikkat et. Hemen hap bilgime bir bakalım. Diyor ki edilgen fiille dönüşlü fiil aynı ekleri alır. Fakat aralarındaki fark az önce de bahsettim. Edilgen fiilde sözde özne vardır ama dönüşlüde gerçek özne vardır. Adı üstünde özne yüklem ilişkisi. Özne hep belirleyici olacak arkadaşım. Dikkat et. Öznesine göre çatılarda, fiillerde sonuncusu işteş fiil. Burada da cümlede iş gene bir gerçek özne tarafından yapılıyor. Yani yine işi yapan belli. Ama burada fiil ş ekini almak zorunda. Bak unutma, ş ekini almak zorunda ve burada bu ş eki cümleye ya o fiilin karşılıklı yapılma anlamını ya da beraber yapılma anlamını katıyor. Yıllar önce Ö S Y M dil bilgisi sormazken şöyle soruyordu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birlikte yapılma anlamı vardır? Aslında bunu ş ekiyle sağlıyor. Orada işteş çatıyı veriyor. Ama fark ne? Bir tanesine bakıyorsun birlikte yapılma anlamı var ama diğer dördüne bakıyorsun karşılıklı yapılma anlamı var. Yani bazen sana aşağıdaki işteş fiillerden hangisinde işin karşılıklı yapılma anlamı vardır dediğinde bazen öğrenci dalgınlıkla hani ilk bulduğu işteşi işaretliyor. İyi de sana zaten işteşleri vermiş. Burada ayırt etmek istediği nokta bu iş beraber mi yapılmış, karşılıklı mı? Onun ayrımına varmanı istiyor. O yüzden buna da lütfen dikkat et. Peki Çocuklar okulun bahçesinde ağlaşıyorlardı. Şimdi tek bir çocuk ağlar. Ağlaşmak demeyiz değil mi? Ağlaşmak beraber yapılan bir iştir. E ağlaşmak yüklem. Peki kim ağlaşıyordu? Çocuklar. Gerçek öznem var mı? Var. Ağlamaktan ağlaşmak. Ş ekini gördüm mü? Gördüm. E bir de beraber anlamı katmış. O zaman ben buna ne diyeceğim? İşteş çatı. Sonunda ortak noktada anlaştılar. Anlamak, anlaşmak. Şimdi burada anlaşmak, yüklem. Kim anlaştı? Onlar. Bak bir öznem yine var. Peki onlar anlaştılar derken anlaşma karşılıklı olur. O yüzden burada da karşılıklı yapma anlamı katmış. Yani işteş aslında çok kolaydır. Sadece burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Ş ekini almış olacak. Yani her beraber hani e, sınıfça pikniğe gittik de evet beraber yapılma anlamı var ama gittik fiili işteş değildir. Niye? Çünkü Ş ekini almamıştır. Yani o anlamı Ş eki katıyorsa eğer işteş fiil diyorum. Peki aslında öznesine göre fiiller bunlar ama ben bir en baştaki tabloda özetlemek istiyorum ki kafana daha iyi otursun. Şöyle göstereyim hemen. Biraz kalemimi incelteyim. Şimdi öznesine göre fiillerde, tamam mı? Dörde ayırdık ya. Burada etken fiilde ya da şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bu daha iyi olacak. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Bak şimdi. Şöyle şuraya ek yazdım. Şuraya da özne yazdım. Çünkü özne yüklem ilişkisi ya. Hemen şimdi tablomu doldurayım. Çok tablo gibi durmasa da tablo. Şimdi etken fiilde özne var mı? Var. Peki ek var mı? Yok. Bu gitti. Peki edilgen fiilde şöyle yapayım. Edilgen fiilde özne var mı? Yok. Peki ek var mı? L ya da N eki var. Dönüşlüde özne var mı? Var. Peki ek var mı? Var. L ile N. Peki işteşte özne var mı? Var. Ek var mı? Ş eki var. Şimdi zaten tablodan da anlayacağın üzere bir kere etkenle edilgen arasındaki en büyük fark birinde işi yapan belli, birinde belli değil. Ama bununla beraber etkende de özne var, dönüşlüde de var. Peki bunların arasındaki fark ne? Etkende herhangi bir ek almıyor. Dönüşlüde L N eki alıyor ve bu L N eki cümleye şu anlamı katıyor. E, yaptığım iş yine, yaptığım işten yine ben etkileneceğim. Yani işi yapanla işten etkilenen aynı. E, işteşte de özne var ama burada da Ş eki olmalı ve işin ya karşılıklı ya da beraber yapılma anlamı olmalı.
Fark bu aslında. Burada daha iyi özetlediğimi düşünüyorum. Peki soru olarak nasıl gelir? Zaten hani hangisinde çatı özelliği aranmaz dediğim genel bir çatı sorusudur. Öznesine göre şöyle der. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisi öznesine göre diğerlerinden farklıdır? Öznesine göre farklıdır dediğinde senin bakman gereken etken mi, edilgen mi, dönüşlü mü yoksa işteş mi? Bazen der ki hangisi özne yüklem ilişkisine göre farklıdır? Aynı mantık. Bazen der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne kullanılmıştır? Peki soruyorum sana, edilgende ne vardı? Sözde özne. Hiç ben etken, dönüşlü ya da işteşte sözde özneden bahsettim mi? Hayır. Yani sözde özne alan sadece ve sadece edilgen. O zaman aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne kullanılmıştır? Her ne kadar cümle ögesi gibi dursa da aslında soru çatı sorusu. Yani ha sözde özne kullanılmıştır diyor, ha da edilgen ya da <laughs> edilgen çatılıdır diyor. İkisi de aynı şey. Sözde özne sorarsa edilgen. Ya da der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde işin kimin tarafından yapıldığı bilinmemektedir. O zaman zaten yine edilgeni soruyor. Bazen der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi yapan da işten etkilenen de aynı varlıktır. O da dönüşlünün tanımı zaten. Yani sorular bu şekilde de gelebilir. Aklında bulunsun arkadaşım. Şimdi bir diğer videoda nesnesine göre çatıyı anlatacağım. Onu da anlattıktan sonra sonra da soruları çözünce zaten çatının çok da zor olmayan bir konu olduğunu göreceksin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.